Kurşunlar devlete mi sıkıldı? Öldürülen Sağlık Bakanlığı müfettişi hangi dosyaları araştırıyordu? Bu dosyalarda adı geçen politikacılar kimler? Uyanan vatandaş artık seçim meydanlarında verilen sözleri tutmayan politikacılardan hesap soruyor. Batık bankalara trilyonlar kaptıran devlet şehit polis ailelerine verdiği parayı geri istiyor. Duyduk duymadık demeyin. Öldü diye morga atılan genç saatler sonra morgtan yürüyerek çıktı. Bezmi'nin muhteşem malikanesinin satışında Ali Cengiz oyunu. iki yüz milyarlık köşkü alan Osman Akça, Bezmi'nin hayali alacaklısı çıktı. Devletin suçlu mu yoksa suçsuz mu olduğuna bir türlü karar veremediği vatandaşın isyanı editörün köşesinde. Gerçeklerin er meydanı arena, araştırmacı televizyon gazeteciliğinin en cesur örnekleriyle Perşembe akşamı saat yirmi ikide Show T V'de. Kaçırmayın.
Bizi izlemenizde yarar var efendim.
Gerçekleri sıcağı sıcağına yaşadığınız rakipsiz program yarın akşam da olaylarla dolu olarak karşınızda. Adalet nasıl yerini buluyor? Sıcağı sıcağına adli tıp gerçeğini açıklıyor. Böbrek hastaları isyan ediyor. Hayatımız dolara mı endeksli? on beş yaşında bir genç neden katil olur? Anneannesini öldürdüğü iddiasıyla gözaltına alınan gencin akıl almaz itirafı. Kaçırılmaması gereken program sıcağı sıcağına.